Ben bugün tartışılandan tamamen farklı bir şey anlatacağım bu konuda. Çünkü yanlış bir yerden tartışıldı mesele. Üstelik de isimler karıştırılarak yapıldı. CHP Genel Başkanı da bu tartışmayı maalesef buradan gördü ve yandaş medyada da epey bir konuşuldu bu. Şimdi bu iş siyasal mı, ekonomik mi? Bunu bir ayırmak lazım. Bence ekonomik. Neden ekonomik? Bunu anlatmaya çalışayım. Ekonomik olduğunu anlatmak için aslında Berat Albayrak, Serhat Albayrak hangi şirketin sahibi? Yeni Şafak kimlerin, bu mevzuya bir açıklık getirmek gerekiyor. Şimdi Albayrak soyadı nedeniyle Albayrak ailesi, yani Berat, Serhat Albayraklar ve Yeni Şafak'ın sahibi Albayraklar karıştırılıyor. Şimdi Yeni Şafak gazetesi, TVNet, işte Ketebe Yayınları, Ketebe Çocuk, Derin Tarih, Gerçek Hayat, böyle Lokma Nihayet, Z raporu, Çocuk Bilge, Minik Birlikte filan gibi böyle hem dağıtım şirketleri hem de medyanın sahibi. Sahibi Ahmet Albayrak. 1952'de kuruluyor aslında ama inşaat ve kağıt sektöründen de iş yapıyorlar. Şimdi burası çok önemli. Aynı zamanda liman yapıyorlar. Burası daha da önemli. Öbür taraftan da Albayraklar hepimizin bildiği işte damatlardan biri ama onların şirketi Albayrak değil, Çalık Holding. Şimdi o soyadı nedeniyle burada hata yapılıyor. Biraz da sektörleri zaman zaman aynılaşıyor. İşte inşaat, enerji falan gibi. Dolayısıyla buralardan karıştırılıyor. Oysa ki bu işin Berat Albayrak ya da Berat Albayrak'ın istenmesi Yeni Şafak tarafından. Çünkü Yeni Şafak'ın işte altyapısını kurduğu falan söyleniyor. Soyadı karıştırılarak. Bunlar doğru değil. Doğru olan aslında Yeni Şafak'ın bu işi ekonomik olarak bu operasyonu ekonomik olarak yürütmesi. Neden yürütüyor? Şimdi Mehmet Şimşek'e neden karşı, bunu açıklamak gerekiyor. Bunun birkaç nedeni var. Somali diyeceğim. Bunun yanında Pakistan diyeceğim. Karadeniz Liman diyeceğim. Buralardan da kısa bilgiler verip meseleyi netleştireceğim. Şimdi bu Yeni Şafak Albayraklar, yani Albayrak şirketi, Berat Albayraklar'la ilgisi olmayan şirket Somali'de liman yapıyor.
Çok enteresan. Bunun dışında Pakistan'da işler yapıyor. Mesela Lahor'da çöp işi yapıyor. Karachi'de metro işi yapıyor. Türkiye'de de Karadeniz bölgesinde <clears throat> Trabzon'da liman yapıyor yine. Burada sıkıntı, temel sorun Mehmet Şimşek'in eskisi gibi, eski dönemde olduğu gibi Yeni Şafak'ın da içinde olduğu gruba kredi vermemesi.
Evet.
Yani bu nedenle bu iş Özgür Özel'in ya da muhalefetin de zannettiği gibi hani buralarda bir çatlak var, siyasi bir çatlak var meselesi değil. Burada ekonomik bir evet, ekonomik bir çatlak var meselesi.
Para. <laughs>
Şimdi bu daha önemli ama yani bu siyasi çatlaktan daha önemli. Buradan nereye gelebiliriz? Buradan şuraya geliriz Can abi. Para olmayınca aha böyle birbirlerini satıyorlar işte. Satmaya da devam edecekler.
Deniz bitti, onun kavgası diyorsun.
Abi bu siyasi kavgadan Berat Albayrak gelsin, o gelsin, Ekonomi Bakanı bizim adamımız olsun kavgasından çok daha ileri düzeyde bir kavga. Dediğin gibi deniz bitti, para bitti, kredilerimizi vermiyorlar. Biz de elimizde gazetemiz var. Pazarlık yoluyla masaya oturturuz belki. Oturtamazsak daha ağırını da yazarız mantığıyla hareket ediyorlar.
Peki bu Erdoğan'dan bağımsız, habersiz yürüyecek bir iş değil, öyle değil mi? Yani Erdoğan da gözden çıkardı mı demek anlamına geliyor Mehmet Şimşek.
Şimdi tabii bunun için şuna bakmak lazım Can abi. Erdoğan bir cumhurbaşkanı ama aynı zamanda bir iş insanı. Yani dünyadaki <laughs> önemli iş insanlarından biri ve Erdoğan burada iş yaparken kaynaklardan nemalanan biri. Anladığımız kadarıyla Erdoğan'ın bu işlere bir şey dememesi Yeni Şafak'ın yanında olduğunu gösteriyor. Mehmet Şimşek bu açıdan zorda diyebiliriz.
Yani Mehmet Şimşek'i aslında bir şekilde yurt dışından kredi getireceği inancı, beklentisi, umuduyla oraya getirmişlerdi ve orada kapıların kapandığını, yüzüne kapandığını görüyoruz. Dolayısıyla hani kullanım şeyi geçti gibi, süresi doldu gibi görünüyor. Gerçi daha önce de yaptı Yeni Şafak, benzer manşetler attı değil mi? Ekonomik politikaya karşı çıkan bir şey olmadı o zaman.
Attı. İşte Naci Bostancı için attı bildiğimiz gibi ama temeli hep ekonomikti bunların.
Evet.
Yani bunun zaten şirket Albayrak grubundan farklı, Çalık grubundan farklı, soyadı benzerliği. Dolayısıyla bu manşetlerin hepsi kendi faydalarına, kendi yararlarına, kendi ekonomik kaynaklarının kapatılması endişesine karşı atıldı. Şimdi kara kara düşünüyorlar ne olacak yani. Lahor'da
Ama şu da var değil mi? Yani Şimşek gitse, fırtına gelse yerine yapılacak bir şey yok yani Türkiye için.
para yok, para yok, para yok.
Evet, şey yani Kara göründü çünkü deniz bitti, kara göründü. O yüzden de hakikaten olay şimşeği aşmış durumda yani. Kimin senin yapabileceği bir şey yok artık.
Aslında bunların tümü halk düşmanı. Neden halk düşmanı? Yani şimdi sen kredi almışsın, almamışsın, küpünü doldurmuşsun zaten, tamam mı? Trilyonluk olmuşsun. Ya emekliye parası nasıl ödenecek? Zam yapılacak mı, yapılmayacak mı? Bu tartışılırken sen hani büyüyen, yükselen Türkiye filan derken ekonomik olarak terse düştüğün anda bu işleri yapıyorsun. Gerçekten çok acayip bir şey yani.